Evet değerli Galatasaraylılar ve Galatasaray ailesi. Bugün artık sezonun kapanışını yapacağız. Başakşehir'le formalite icabı bir maçtayız. Maçı oynayacağız. Futbolcularımız da sahaya çıkmak üzere. İlhan Hocam, ben ve Doğan da birazdan gelecek. Karşınızda olacağız. Hocam ne düşünüyorsun?
Stay with us, Osimhen. Stay with us, Ali Koç. Stay with us, Dede.
Oo, yalnız kareografi hocam.
Oo, çok güzel.
Kareografi çok güzel arkadaşlar. Başlıyoruz. Kareografiyi de resmini koyarız. Doğan geldiğinde maç başlamış olur muhtemelen.
Hedef 26 detaya bak be ya. Bütün takım o desen tam. Şimdi taraftara sarmış.
Birlikteyiz.
Dursun Başkanımın bir lafı var.
Ramspark'ta maç için son hazırlıklar tamamlanıyor.
Onlar dördüncü yıldızı takmadan biz beşinci yıldızı
Hoş geldiniz.
Kaptan
Başlıyoruz. Hepimiz için zor bir maç.
hakemin yanında Galatasaray'da
Yani Muslera'nın son maçının olduğunu bilmek üzücü. Mertens'in son maçının olduğunu bilmek üzücü.
iki büyük veda akşamında şampiyon Galatasaray'da.
Bugün de Mertens'in özellikle güzel formasıyla Evet, gördüğünüz gibi.
Galatasaray kaldı top.
Ya Ahmet. Ahmet.
Düşme ha.
Ahmet. Düşme ya. Kurban olayım Uğur Ahmet'im. <laughs> Ay.
Berat. Operi. Osimhen'e kontrol Osimhen'den.
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun?
Victor Osimhen ikinci hamleyi yapamadı.
Çıldırıyor bir daha atamadı diye.
Muhammed'de kaldı top, bayrakta kalkıyor Victor Osimhen için.
Bir de sinirleniyor atamadı.
Gördün mü nasıl aldı topu?
Baba topu alışa bak.
Tabii efendim.
İşte pozisyon.
Offside zaten de.
Burada.
Bak Cuesta'nın benim tek bir şeyi var.
Fernando Muslera.
Temiz oynamaya çalışıyor.
Onu da yapamıyor.
Hayır. Top ayağındayken. Top ayağındayken.
Evet.
Ama öbür türlü topsuz oynayıp şey diyemeyeceğiz.
Onu da yapamıyor.
Lütfen linçlemeyin. Böyle düşünüyoruz. Aha.
Aha.
Osimhen araya girdi, topu kazandı Galatasaray'da Victor Osimhen.
Oğlum ne yapıyorsun?
Victor Osimhen dar açıdan vurdu. Kaleye yönelmiyor top, Muhammed'in de hamlesi var.
Ne yapıyorsun? Hocam. Dışarı versene.
Oyun alanının dışına gitti taç.
Abi hızını alamıyor, alamıyor.
Galatasaray kullanacak.
Adam fark ettim.
Niye çarptı o topa?
Muhammed de müdahale etti ona.
İşte burada ayağını uzattı, araya girdi Victor Osimhen. Vuruşu da yaptı
Ayağına çarptı.
Muhammed'in bacağına çarpıyor.
Muhammed.
Hayır, niye dışarı atmadı ki?
Ömer Ali sonrasında top istediği
Kerem vardı. Hani ne yaptın ben
Dani ne yaptı?
gibi uzaklaştıramadı o topu, korner.
<laughs>
Lan o top nasıl kornere gitti?
Sol kanattan bir kez daha korner kullanacak Galatasaray.
Hocam şu topa bir bak Allah seversen. O top nasıl kornere gitti?
Mertens gitti korneri kullanmaya.
Hocam sen bizde değilsin ha.
Aynen öyle.
Neyse arkadaşlar, karnım doydu geldim 5-0.
Victor Osimhen Ahmet'le konuşuyor.
<laughs> Skor veriyorum.
İşte
Arkadaşlar karnım doydu, ben hazırım ya. 5-0 hocam.
Galatasaray efsanevi teknik direktörlerinden Fatih Terim'in ailesi.
Osimhen.
El oynama
Evet.
El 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 el.
iddiası var Galatasaraylı oyuncuların.
Aradım ben şey
Penaltı Mertens'in.
Frankowski. Yusuf Osimhen ısrarla dışarı atlıyor Mertens'e. Risin
El
El
Ubabe.
el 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 el.
Victor Osimhen.
sektirmiş sektirmiş.
El ne?
Burada Hakeme döndü Victor Osimhen.
El ya, net el ya. Penaltı.
Penaltı, penaltı.
Mertens'in.
Muslera.
Şu anda bekliyoruz.
Penaltı, penaltı. Tartışmaya kapalı.
Muslera. O Mourinho'nun yaptığı açıklamasından sonra Muslera.
Penaltı abi. Görüyorum da ya.
Fener ve Mehmet Salih Mazlum görevli.
Evet.
Şimdi bir izleme tavsiyesi geldi ve pozisyonu izlemeye gidiyor Abdullah Buğra Taşkınsoy.
Bu olayları kaçırıyor.
Topu.
Hocam sen bu...
Hayır.
Duydun mu? Ne dedim?
Mertens.
Bak gene dedim oynamadınız.
Mertens.
Hakem pozisyonu izlemeye devam ediyor. İşaret geldi. Dries Mertens!
Mertens.
Galatasaray taraftarının önünde son maçında penaltıda hata yapmıyor.
Mertens.
Dries Mertens!
Pardon.
Muslera Mertens'e gidiyor.
Bak.
Icardi Mertens'i alkışlıyor. Arkadaşları Mertens'in yanında.
Baba.
Anonsu için mikrofonumuz Mertens'in eşi sevgili
Ya kete verdiler.
Ya.
Hadi.
Dries Mertens'in golünün ardından gol anonsunu eşi yaptı.
Bir kere yaptı.
Rams Park'ta Kasperkov
O tribün canlandı. Büyük ihtimal bir şey söyleyeyim mi? Karısı ağladığı için mikrofonu bıraktı.
Ben de ağladım onu ya. Bana bakma, ben de ağlıyorum.
bu duygusal akşamın ayağın onu bıraktı.
Ahmet'im, Ahmet'im düşme, düşme kardeşim, düşme Ahmet'im, Ahmet'im düşme kardeşim.
Ahmet Kutucu döndü. Vuruşu istediği gibi yapamadı. Üst üste iki bacak arası pasından sonra Ahmet istediği vuruşu yapamadı Galatasaray'da.
Oğlum.
Dries Mertens düzeltti. Mertens vurdu, kaleciden sekti.
Gol.
Abi,
İkinci pozisyon, top boşta kaldı.
Gol. Lan dokundu be.
Son anda uzattı ayağını Ba.
tüh.
Yusuf Demir'e gol fırsatını vermedi Hüseyin Ba.
Vay.
Gitmek istiyor.
Bravo, bravo.
Hareketlendi, aldı topu ayağına Yusuf, şimdi taşıdı Galatasaray'da, hakem avantajı oynattı. Ahmet geldi o bölgeye, Ahmet'in kontrolü.
Ahmet'im sık kardeşim.
Şut savunmadan döndü.
Oğlum pas versene ya.
İkinci şans yine kapandı Başakşehir savunması.
Ahmet'im sıçtın yine kardeşim.
Baskı Galatasaray'da.
Pas vermedi zaten.
Berkan verdi pasını.
Oy.
Mertens'in pası Jakobs'a. Müsait pozisyonda Jakobs ortayı da yaptı.
Çak.
Kafa vuruşu, top dışarıya gidiyor.
Çocuğun şansı ya.
Bomboş pozisyon.
2 oldu, 3'te atacak.
Yusuf Demir
Tabii efendim.
kafayı vurdu, dışarıya gitti. İkinci kez gole yaklaştı Yusuf'la
Koçum benim.
2 oldu, 3'te atacak.
Galatasaray.
A few moments later.
Yusuf Demir şut üstten dışarıya.
Hani işte atacaktı?
O dedi Cuesta'dayım ben hala ya. <laughs>
Vur lan.
Dries Mertens ortayı yaptı. Victor Osimhen dokunamadı, topa out.
Mertens'ten adrese teslim paslar devam ediyor.
Figueiredo sakatlık yaşıyor.
Sakin ol oğlum.
29'da Bağ sarı kart görmüştü.
Neyse, gelecek tatil Osimhen cezalı.
45+2'de Victor Osimhen. Şimdi Ömer Ali ve
İkinci yarıda görüşürüz.
ceza sahası içi Davinson Sanchez dokundu dışarıya.
Hadi be. <laughs> Gol dedim abi ya.
Boss.
Baba boss, boss yani bu adamın yanında boss kelimesi çok.
Alandırdı ceza sahası içine doğru. Kafa vuruşu son anda Muslera.
Oy!
İkinci pozisyon savunma.
Yine son anda Muslera.
Son anda Muslera.
Spiker de.
Parmaklarının ucuyla uzandı, gole izin vermedi.
Bravo kaptan.
14 yıldır Opoku orta yaptı, yakın mesafede dokunamadı topa Philip Kenny bu arada.
Offside'miş. Gene Cuesta ya. Oh.
Bayrak da kalkıyor, offside.
Çıldıracağım.
Ya Allah için Okan Hoca al şu Cuesta'yı.
Abi çıkar çıkar gözünü seveyim, topa dokunamıyor ya.
Çıldıracağım ya. Baba dur izle.
Nesi offside oğlum bunun? Manyak mı bu adam?
Offside'da da
Önünden geçiyor. Salak ya.
İşte Fernando Muslera.
Dur bakayım bir.
Out!
Out.
İşte pozisyon bu.
Lan gözünün önünde oluyor.
%1 milyon. Şerefsiz. <laughs>
Frankowski ortayı yaptı, Kaan Ayhan gelişine vurdu, dışarı gitti top.
Oy.
Osimhen bugün bir ayrı böyle isteksiz ya.
Göztepe deplasmanında harika bir frikik
Bilerek mi yapıyor, ne yapıyor?
Abi isteksiz değil de oyundan düşürüyorlar çocuğu.
golü atmıştı Kaan Ayhan. Burada da estetik bir vuruş.
Oyundan değil değil.
Top çerçeveye olmadı. Yusuf döndü Ahmet'e.
Ahmet'im.
Ahmet ilk dokunuş iyi olmadı, açısı kayboldu.
Ahmet.
Oyunda tutma çabası da yeterli değil.
Ahmet'im.
Sonrasında da Başakşehir kullanacak.
Abi şu Ahmet'i al oyundan ya. Al Allah için al şu Ahmet'i ya.
Ahmet. Ahmet olamaz kardeşim.
İşte pozisyon.
Ahmet'im.
Davinson Sanchez.
<laughs> Bak ya.
Cuesta buldu pozisyonu. Ahmet Kutucu aldı
Vur lan.
Çıldıracağım.
önüne. Ahmet kaleye baktı.
Oy.
Ahmet vurdu, kaleci Muhammed Şengezer.
Bak senin bir özelliğin var. Birini ne zaman top mesela ya gol atar ya asist yapar.
Onun imza şutlarından bir tanesi.
Dedim aha geliyor.
Muhammed Şengezer uzandı kornere.
O değil de.
Kaan şimdi Victor Osimhen'e. Victor Osimhen.
Of hadi be.
Muhammed uzandı. Top dışarıda, müdahalesi yok Muhammed Şengezer'in.
Rovaşata deneyecekti de aşağıdan geldi.
Akrobatik bir vuruş daha Victor Osimhen'den. Oyun yeniden hareketleniyor Mertens oyundan çıktıktan sonra gerçekten çok özel anlar Ali Sami Yen Spor Kompleksinde yaşadı.
Gol.
Kaan ortayı yaptı.
Gol! Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh!
Yine boş geçmiyor.
Mertens sevinci yaptı.
Victor Osimhen.
<laughs>
110 oldu hocam.
Güzel oldu.
Galatasaray 2-0 önde.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Çektin değil mi?
Evet.
Gol Osimhen.
Yaklaştır. Bu şerefsiz bizim kameranı şarj etmeyi unutmuş, tamam mı? 2 saattir söylüyorum. Mertens çıkacak, çekeceğiz.
Muslera bırakıyor. Top dışarıda. Başakşehir.
Onun hikayesi bakalım nasıl devam edecek?
Şaka maka adam bir sene oynadı ya.
En fazla merak edilen konuların başında geliyor. Osimhen çıkıyor. Galatasaray'da onun yerine Efe Akman oyuna giriyor.
Stay with us.
Tarihi bir an. Fernando Muslera. 14 yılın ardından
Kaleye bıraktı eldivenleri.
kenara geliyor.
Ha.
Galatasaray formasıyla son kez
25 numara gösterecek adam.
eldivenlerini çıkarttı. Ve 25 numaralı formayı giyiyor Fernando Muslera. Hikaye bir Başakşehir maçında 25 numaralı Fernando Muslera formasıyla başlamıştı. Ve yine 25 numarayla bitiriyor Fernando Muslera bu hikayeyi.
Muslera'nın oğlu, ben sana ne dedim?
Büyüdü. Bir nesil sadece onu izledi. Her kurtarışı Galatasaray işledi. 19 kupa, sayısız anı ve bir ömür Galatasaray'la birlikte anılacak Fernando Muslera. Eşi de ekrana geldi. Duygusal anlar Fernando Muslera Okan Buruk'la birlikte. Yeşil forması, kritik anlarda yaptığı kurtarışlar yıllarca Türk futboluna damga vurdu. Galatasaray'ın kalecisi Fernando Muslera. Son anda Muslera cümlesi sadece bir kurtarış anı değildi. Bir refleksin, bir istikrarın, bir liderliğin, bir kaptanlığın özeti oldu Galatasaray için. Ve bugün son anında Muslera kenara geldi.
Gol olsa sevinirdi Japonları ya.
Serbest vuruşu kullanacak Galatasaray. Vuruşu dışarıya.
Maçı bıraktı taraftar. Mertens şutu çekti.
Ve son düdük geliyor. Şampiyon Galatasaray evinde Rams Başakşehir'i 2-0 mağlup ediyor değerli futbol severler.
Yani bugünle alakalı söyleyecek çok şey var. Neydi o bir cümle var ya, bir yanımız kış, bir yanımız bahar bahçe, o hesapta bitti.
Efsanelerine veda ettiği akşamda
Üzülüyoruz ama sevineceğimiz de çok şey var. Ligi bir mağlubiyetle tamamladık.
Galatasaray 2-0 kazandı işte Fernando Muslera.
Keşke daha mağlubiyet kaybetseydik. Güzel bir kariyer, güzel bir Galatasaray oyunculuğu. Mertens'e de, Muslera'ya da, ikisine de sonsuz teşekkürler.
Rakipleri de onun yanında Başakşehirli oyuncular da onu uğurluyorlar.
Çok diyecek bir şeyim yok. Yani ağladık, yalan ağladık yani. Ağlanmayacak gibi de değil. Bir daha Muslera'yla başlayamayacağımızı bilmek beni çok üzüyor.
Duygu yoğunluğunun yüksek olduğu bir akşam. Bir yandan şampiyonluk sevinci, bir yandan efsanelerine veda etmenin üzüntüsünü de burukluğunu da yaşıyor Galatasaraylılar.
Bilemiyorum ama hayırlısı bakalım artık. Sezonu da burada noktalıyoruz. Artık Galatasaraylar şampiyonluğuna takıldı. Artık önümüzdeki hedeflerimi altınlayacağız.
İşte Deniz Türüç'te Muslera'nın yanında defalarca rakip oldular.
Yeni transferleri bekleyeceğiz. Hepinizi çok seviyoruz. Yazın bu ekip yeni içeriklerle karşınızda olacağız.
Ve Muhammed Şengezer. O da Fernando Muslera'nın yanında 90 dakikanın
Kendinize çok dikkat edin.
Hatırlatmakta fayda var.
ardından
Stres dolu bir transfer sezonu yine bizleri bekliyor.
O Allah demir canım.
<laughs>
Kick'te biliyorsunuz şuraya ekliyorum. Kick.com GalaStaff. Onu da unutmayın. Her akşam saat 9'da yayınımız var.
Galatasaraylı oyuncular sahadalar.
Hepinizi bekliyoruz. Görüşürüz.
Burada.
Sağlıcakla kalın.
Temel 11'ini aktarırken her zaman şu cümleyi kullanırım. Kalede her zaman olduğu gibi Fernando Muslera cümlesini kullanırım. Bugün bunu son kez kullanıyorum. Galatasaray'da kalede her zaman olduğu gibi Fernando Muslera forma giyecek.